Nesin, acele etme. Acele et. Bırak ellerini. Kucakla al ya, kucakla al şunu ya. Al şunu ya.
Bak oradan oradan kaçma. Gel bak.
Kaçırma bu tarafa.
Kaçırma bu tarafa, al onu. Ensesinden yakala, ensesinden. Heh, al enseden. Enseden, enseden.
Abi eldivenlerle Alın şu köpeği.
Heh, tamam. Dur alalım bir dakika.
Ver abi.
Bu tarafa atmak içeri yeniden düşer.
Al oğlum şunu. Götür, götür, götür.
Ötür göte.
Öte götür oğlum, öte götür. İnsan mı kurtarma, köpek mi kurtarma bilmiyorum.
Böyle yerler için bak küçük adamlar lazım oluyormuşlar.
Dur, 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 kıpraşma, dur.
Buraya gelmesin.
Düşeceksin lan böyle.
Buraya gelmesin, bu kapaklandı. Ötekini de kapatmak lazım başka yoksa içinde.
Abi şunun gözleri
Başka yok. Evet, köpek.
çok sert.
Gelme lan, düşeceksin altına.